Kurumlar farklı sesleri bir araya getiren yaklaşımları nasıl benimseyebilir? Ortak Duygular sergisinin ikinci bölümü Tanıdık Yüzler bu soruya cevap arayarak başlıyor. Bu bölümde British Council koleksiyonunda yer alan feminist, kadın, queer, siyah sanatçıların eserlerini görüyoruz. Burada daha çok Birleşik Krallığın son dönemde yaptığı alımlarını da izini sürüyoruz. Çünkü bir anlamda Birleşik Krallık'ta kapsayıcılık politikasını geliştirdiği bir dönemde bu eserleri koleksiyona dahil ediyor. Aslında belki de koleksiyonun en çarpıcı serilerinden bir tanesi Madame Yvonne'un fotoğraf çalışmaları. bin dokuz yüz otuzlarda aktivist bir feminist olan Madame Yvonne, kendi stüdyosunda dönemin ünlü simalarının fotoğraflarını çektiği Tanrıçalar serisini çalışıyor. Ve onun hemen ardından yine stüdyosunda gerçekleştirdiği natürmortlar ve benzer çalışmalarıyla dönemin çok önemli sanatçılarından biri haline geliyor.